Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Uzak Şehir dizisinin yirmi dördüncü bölüm birinci tanıtımı çıktı. Ben de bu görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.